Türkiye sizce şaka kaldırabilir mi? Kaldırırsa ne kadar kaldırır? İşte bunun cevabını arıyoruz.
Bu kutuda ne var? Her an herhangi bir yerde biri sizden yardım isteyebilir.
Önemli eşyalar bir başına durun da çalmasınlar. Tamam. Ama şöyle tutun da dikkatli olun. Tamam.
Ve sonra
Ne oldu, korktun mu?
Çabuk çabuk.
bu genç oyuncumuzu fena yapacak.
Böyle çıkılır mı abi? Rahat Adam izlemeye devam. <laughs> Bir daha da izlerim herhalde.
Normal olarak herkes tuvalet kullanır. Fakat bu sefer bakın orada sizi nasıl bir sürpriz bekliyor.
Şaka yaptık, gel. Gel. Ne şakası? Gel, şaka yaptık. Gel. Çıkar çıkarma. <laughs> Ya abi ya. Evimin tuvaletinden başka tuvalete gitmeyeceğim.
Her karesiyle kahkaha dolu Rahat Adam. Çok yakında.